Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün annem LOL bebek aldı.
Evet arkadaşlar. Miray'a lol bebek aldık.
Açamadım baba. Azıcık yardım eder misin?
Şuradan bıçağı versene. Şurasını kes.
Ben sana yardım edeyim aşkım.
Tamam.
Hı, tamam.
Tamam. Ver.
Evet bakalım lol bebek.
Anne bak böyle şey oluyor. Böyle şey oluyor.
Açayım mı?
Bak şey oluyor. Bak göstereyim mi? Bak. Bunun gibi oluyor. Biliyor musun?
Evet çek bakalım hadi.
Dur bir dakika anneciğim.
Ya.
Sen çıkart. Çok merak ediyorum nasıl bir şey.
Bak anne hiç böylesini aldık mı?
Hayır.
Anne şuna azıcık yardım eder misin?
Bantları var herhalde anneciğim.
Böylesini hiç almadık baba. Bir sana lol bebek çıkabilir anne. Ver bana.
Ben sana hazırlayayım.
Evet bakın arkadaşlar. Şeftali gibi.
Aa bu ne?
Bence şey o.
Tarağı mıdır?
Tara ya da aynası.
Aynalar böyle olmaz baba. İçinde başka bir şey daha olabilir.
Evet şeftali gibi arkadaşlar bakın.
Beşincisi anne. Vay bu ne?
Onlar yapılacak demek ki babaş. Evet aç bakalım hepsinden neler çıkacak. Ha yüzüğü çıktı.
Evet.
Bence Miray bunu da kuruyorsun, bu lol bebek bence.
Toka.
Evet bence bu lol bebek.
Aha.
Ha lol bebek orada. <laughs>
Evet.
Bakın arkadaşlar lol bebek.
Küçücük.
Evet.
Lol bebe bak anne ondan çok küçücük.
Şunları giydireceğiz herhalde.
Gördün mü? Çok küçücük.
Bakayım.
<laughs> Evet bakın arkadaşlar küçücük lol bebek.
İyi ki anne bunu almışız değil mi? İyi ki bunu almışız.
Evet.
Şunu aç bakalım onda ne var.
Nereden açılıyor? Nereden açılıyor baba?
Dur ama yapılacak, aşağı düşürme onu.
Hı, açar mısın anneciğim? İyi ki baba almışız.
Şunu yapsana.
İyi kalmışsın. Anne iyilik almışsın.
Evet arkadaşlar, bakalım şimdi bu nasıl yapılacak.
Anne bir dahakine de bundan alalım. Evet mi?
Üstüne gelecek herhalde onlar. Arkasına göstermiyor mu yapılışını?
Aa, bu büyüklere bilezik. Anne.
Aa evet, sana bak işte Miray.
Bilezik değil anneciğim, dur bakayım.
Bak bakalım bunun ismine.
LOL bebeğin oyun alanı.
<laughs> Bence onlar yapışacak. Evet, yapıştırması da var. Bence bu tarağı babaş.
Galiba. Baba. Galiba bu 5. serisi.
5. seri değil babam, 5 parça.
Bak burada gösteriyor.
Tamam 5 gösteriyor da işte 5 parçaymış yani. Bak bir tane bu, bir tane lol bebek, 2, 3, 4, 5.
Baba bu gerçek toka mıdır?
Bilmem.
Gerçek tok anne.
Bu bana özel mi?
Bilmiyorum ki. LOL bebeğin olmadığına göre yüzük de şey de senin.
Evet, yüzük de senin. Evet, lol bebeğin oyun alanı arkadaşlar.
Nerede LOL bebek?
Hı, lol bebek onun içinde oynayacak. Hı, uyuyacak burada. Piş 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 yapacak.
Bilezik de olabilir çocuklara.
Ama çok küçük bilezik. Girer mi ki şeye?
Girer herhalde ya.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.